Yol, yeşil sol. Anlatacağım dur Sayın Bakan. Şimdi öncelikle 22 Mart 2023 tarihinde İzmir'de hukuksuz bir şekilde gözaltına alınan İdil Uğurlu arkadaşımız, Merkez Yürütme Kurulu üyemiz, Barış annesi Behiye Yalçın, Selma Demir, Hayat İzgi, Nevroz Çelik ve Gençlik Meclisi üyesi Berfin Çelik arkadaşımız hukuksuz bir şekilde tutuklanıp rehin alındılar. Buradan onlara sevgi ve saygılar gönderiyorum. Yakında özgürleşeceksiniz değerli arkadaşlar. İkincisi, ben Antalya milletvekiliyim ve Antalya nesiyle biliniyor? Turizmiyle biliniyor, bitki örtüsüyle biliniyor, doğa güzelliğiyle biliniyor, tarihiyle biliniyor. Efendim, çarpık kentleşmeyle, bu kentteki imar skandallarıyla vesaire biliniyor ama bir şeyle daha biliniyor, o da hapishaneleri. Bakın, Antalya merkezde S tipi, L tipi, Y tipi ve YGC tipi, yani yüksek güvenlikli cezaevi. 4 tane hapishane var. Meclisten büyük bir kampüs var Antalya'da arkadaşlar. O yetmiyor. Manavgat'ta S tipi, meclisten büyük bir kampüs. Efendim Alanya'da L tipi, meclisten büyük bir kampüs var. Bu kampüslerde tutulan kadın ve erkek tutuklular var, rehineler var, hükümlüler var. Gittik idarelerle görüştük. İdareler suç işlemiş gibi bir yüz edasıyla bakıyorlar ama hiçbir hak ihlalini de kabul etmiyorlar. Peki ne hak ihlali var burada? Utanmazca bir hak ihlali. Doktora götürülen tutukluya 2 tane kelepçe takılıyor. Gerekçe firar edebilirmiş. Bir kelepçe takılıyor, yetmiyor. Bir kelepçe de kendisine kelepçeliyor. Bunu hapishane müdürü diyor ki bu beni aşan bir durum. Bunu jandarma komutanıyla görüşün diyor ve aslında kendisini aşan bir durum değil, savsaklıyor. Başka ajanlık dayatması var bakın. Manavgat hapishanesinde avukatla görüştüreceğiz adı altında götürüp tehdit etme var, ajanlık dayatması var. Sarıyer Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin yöneticisi iki kadın, Beyhan Gül ve Şimal Deniz, Manavgat hapishanesinde ve bunlar darp edildiler geçen hafta.
Aynı şekilde avluya çıkmada, yani havalandırmaya çıkmada yasak var. Detaylı arama adı altında çıplak arama var ve bunun adının detaylı arama olmadığı, çıplak arama olmadığını, detaylı arama olduğunu söylüyor beyefendiler. Şimdi bu beyefendilerle tekrar görüşeceğiz, dediğim gibi gittik. Antalya L tipi hapishanesine de gideceğiz ve Antalya'yı da bir hapishaneler kenti olmaktan kurtarmak, gerçekten bir doğa, tarih ve turizm kenti olmasını sağlamak için elimizden gelen çabaları sarf edeceğiz. Şimdi oradan laf atanlar, iyi bakın Yeşil Sol Parti'yi ezberleyin, bunu ezberlemeniz gerekir. Zira politik sonunuzu getirecek olan budur. Tek yol Yeşil Sol boşuna demedik. Neden tek yol Yeşil Sol? Kadınların özgürlüğü, halkların eşitliği, inançların eşit yurttaş kavramında birleşmesi, emekçilerin özgürlüğü ve Türkiye'de ihlal edilen tüm hak ve özgürlüklere dair suç ve ihlalin ortadan kaldırılmasının yolu, üçüncü yol Yeşil Sol. Dolayısıyla tek yol Yeşil Sol yetmiyor, bir de üçüncü yol Yeşil Sol. Yani sistemden azade, yani devlet sağı ve devlet solundan azade, yani halkın kendi solu, yani halkın kendi demokrasisi, yani halkın kendi siyasi katılımı, yani halkın kendisidir Yeşil Sol. O anlamda Yeşil Sol Parti'yi 14 Mayıs seçimlerinde göreceksiniz. Seçim öncesinde meydanlarda olacağız. Sizinle beraber olacağız. Can cana, yan yana olacağız. Gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım. Bir yürüyüş eyleyelim. Yezid düzenine.
Buyurunuz efendim.
Evet, hep beraber Yeşil Sol, tek yol Yeşil Sol, Yeşil Sol adına hepinize yeşil sevgiler, sol saygılar. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.